Evet.
Arkadaşlar günaydın. Sabah kalktık. Alya biraz hasta gibiydi ama banyo yaptırdık.
Evet, çok kötü.
Ve böylece yattı havluyla birlikte. Ama nasıl hissediyorsun kendini?
Çok kötü.
Neyin var?
Kalkın ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Bakalım Egemen neredeymiş? Bekle geliyorum Alya'cığım. Şimdi arkadaşlar Egemen artık birazcık büyüdüğü için gelip bizim yatakta yatıyor. yedi sekiz yaşına girecek hala bizimle yatıyor. Ne kadar ayıp arkadaşlar. Günaydın anneciğim. Günaydın bebeğim. Kameralardan saklıyor, utandı. Aa, Egemen. Uyuyordu gece. Gelmiş beni kaldırdı sen kalk diye. Kendi odasına gönderdi. Kendi benim yanım yerime yatmış. Egemen kalk. Kalk. Okula gideceğiz kalk. Banyoya gir kalk. Evet arkadaşlar Egemen uyandı. Duşunu aldı. Üzerine giyindi. Şu an kitap okuyor. Aslan oğlum benim. Bu ay bir ayda kaç kitap okumuş ona bakacağız. Bakalım kaç kitap okuyacak. Ama oğlum çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Kardeş ona yardımcı oluyor. Şimdi kahvaltı zamanı, koşun.
Şimdi biz yürüyoruz.
Evet arkadaşlar günlük bir tane yumurta hakkımız var.
Ben bana, ben ben sıkacağım.
Hangimiz yiyebileceğiz şimdi göreceğiz.
Ben bıraktım.
Hadi bakalım Egemen. Önceden Egemen hiç yumurta yemezdi. Son zamanlarda yemeye başladı güzel güzel. Ama Alya'sı çok güzel yumurta yer. Çok sever ama bugün birazcık hasta gibi.
Hadi sıkacağım.
Alya yumurtanın beyazını, Egemen de yumurtanın sarısını seviyor. Ama ikisini birlikte de yiyorlar.
Aa.
Daha çok güçlenmek için. Evet, besmele de çekmişler. Alya boğulacaksın. Çay iç biraz üzerine.
Şöyle.
Söylüyor bana. Hepsini bitirdi, çok az kaldı. Bir de yemem demişti bana ya. Şimdi içinden diyor Allah'ım çok güzel olmuş, keşke bir daha olsa da yesem. Egemen. Egemen iki minicik kalmış. Ama üzerine birazcık çay içerse bence hemen onu yer. Aha, Alya bizi gördü. Arkadaşlar Egemen zamanını nasıl değerlendiriyor? Tabii ki kitap okuyarak değerlendiriyor. Okul zamanına çok az kaldı ama hala kitap okuyor. Bir de normalde uyur gezer derler. Bu da okup, okuyup geziyor. Okur gezer oldu oğlum. Gezerek kitap okuyor. Nasıl sizce? Oğlumun kitap yarışması var. Hepsini dolduracak değil mi bebeğim? Bir şey söylemek ister misin?
Şu an kitap okuyormuş ama ilerleyen saatlerde söyleyecek. Alya burada te- telefonunda oynuyor. Onu birazdan hastaneye götüreceğiz. Çok hasta oldu çünkü. Burnu akıyor, ateşi var. Bir şey söylemek ister misin?
Çünkü
Evet arkadaşlar, bugün oğluşumu ben götürüyorum okula ama arkadaşlarından ayrılamıyor. Yürü bakalım. Bugün çok güzel dinleyeceksin derslerini değil mi? Okulumuz çok uzak olduğu için bugün ben bırakacağım. Bakın şimdi arkadaşlar.
arkadaşlar hiç evin önünde falan değil yani.
<laughs> Hiç evimize yakın değil, o kadar uzak ki.
Bakın hiç hiç
Nasıl gideceğiz Egemen? Arabayla mı gidelim?
ya yürüyerek gidelim inşallah.
Otobüse mi binelim? Arkadaşlar bakın bir, iki, üç. Burası. Gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım.
Başka
Şimdi biz Egemen'i okula bıraktıktan sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
videoya devam edeceğiz.
O zaman kanalımıza abone olup like atın.
Evet arkadaşlar, abone atar, abone olursanız bol bol video çekeriz.
Bol bol abone olun. Biz de günlük vlog çekelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, okuluma geldik. Anne gel.
Çok yoruldun mu annem?
Evet.
Arkadaşlar çok uzak olduğu için bayağı yorulduk.
Ya bayağı yoruldum.
Şimdi sıraya geçecek. Derse girecek.
Video yapıyor, söyleyeyim mi? Kendini artist sanıyor.
Sonra da okuldan alacağız. Ama Egemen okuldayken neler yapacağız? Egemen eve geldiğinde izleyecek. Çünkü her gün bize soruyor ben okuldayken ne yaptınız diye. Ama üzülme, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz bebişim.
Görüşürüz.
Selam.
Anne nasıl geldin?
Ben sana ne aldım hadi bil.
Ee, şimdi şurada.
Hayır.
Ee, bir var.
Bunlardan hangisini istersin?
Ee, evet.
Bunlardan hangisini istersin?
Bunu.
Bu şekerden hangisini istersin? Hepsini aldın.
Evet, bu açık.
Yani bir şey olmaz, yırtılmış.
Nereden?
Arkadaşlar şimdi Alya ile hastaneye gidiyoruz. İnşallah hemen iyi olacak. Gözleri de gitti. Bakalım doktor ne diyecek. Nasıl hissediyorsun Alya?
Çok kötü.
Neren ağrıyor anneciğim? Hadi yürü bakalım.
Çok kötü. Baba gel.
Neredeymiş baba? Hadi sen çık bakalım. Korkmuyorsun değil mi doktordan?
Kalkıyorum.
Efendim?
Baba gideceğiz. Bir tane açayım.
Hadi bakalım arabaya şimdi. Hastaneye geldik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Ama Alya hiç korkmuyor tabii ki. Çünkü muayene olmayı çok seviyor. Hemen iyileşecek.
Arkadaşlar, şuradan
Gel bakalım. Gel. Gel bakalım.
Ama diyor.
Alalım birazdan. Git bakalım hangisi bizim doktor.
Alya'cığım bana bak. Şimdi biz hastaneden çıktık.
Evet.
Alya'nın boğazı iltihaplanmış. Doktor ona antibiyotik verdi. Aa, çok kötü olmuş.
Aa.
Ama Alya kendini iyi hissediyor değil mi? Ateşi de varmış.
Evet, açıştı var.
Şimdi ilaç kullanacağız. Hepsini içeceksin değil mi annem? Nasıl içersin?
Anne, hepsini içeceğim. Diye ya, dilini dokunturacağım. Sonra çok güzel diye bakacağım. Sonra hepsini
Ama güzel de olsa kötü de olsa içeceksin. Değil mi?
evet.
Çünkü iyileşmen gerekiyor.
Arkadaşlar dur bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar Egemen ve Sakızı kardeşine abone olmayı unutun.
<laughs> Egemen ve Alya Su kanalına abone olun diyor arkadaşlar.
Eşek akıyor belki.
Oo! <laughs> Şimdi eczaneye geldik ilacımızı almaya ve Alya ne gördü bakın. Hemen sarılacak. Nasıl?
Evet, bir şey geliyor anne.
Pislik değil mi? Toz mu olmuş?
Yok ama e, sarısı var ki.
Tamam hadi gel ilacımızı alalım o zaman.
Evet.
Şimdi Alya ile abur cubur alacağız biraz ama çok az alacağız. Babası birazcık almış. Alya senin istediğin bir şeyler var mı?
Suda bir şey tamam.
Hangisi?
Su işte.
Hangisini almak istersin?
Biraz git, biraz daha git. Sudaki, sudaki.
Hadi bakalım.
Git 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 git. Dur dur git git. Ha geçsene.
Ne alacaksın söyle, göremedim.
Ha bak su su. Biraz daha git git git. Git git git. Dur dur.
Durdum. Aa acı.
Evet ben artık seviyorum. Artık birinci ben. Ay bir şey alayım.
Ama yemekten sonra yiyeceksin. Hayır, beraber yiyin. Abur cubur çok fazla yenmez.
Ama ben onu Allah bana ben onu bana ki.
Hayır. Paylaşmazsan ben de sana almam o zaman.
Bana ne? Bunu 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 ne?
O zaman ben sana bir daha abur cubur falan almayacağım. Şimdi gidiyoruz.
Anne bize su alsana.
Şimdi ben Egemen'i alacağım arkadaşlar. Çünkü Ali hakkını kaybetti artık.
Neden?
Çünkü abisi paylaşmayacak ve birkaç tane aldı. Aa düştüm.
Evet tamam tamam su tamam. Nerede? Su bak. Anne nerede?
Arkadaşlar şimdi marketten çıktık.
Evet. Bunu.
Aldıklarımızı koyduk ve Alya birazcık yatmak istedi. Çünkü başı ağrıyor, karnı ağrıyor. Birazcık halsiz.
Yoksa şişe su çıkarır.
Evet, onunla da su sıkma şişesi yapacakmış. Ucunu delecekmiş.
Ama anne derse kurdu ama.
Ama Alya Su abin markete gittiğimizi görünce çok kızacak bize ben siz gittiniz diye.
İşte orası ama sen geldin onu Sonra pat ben de onu ısıtırım.
Islatma abini, çok üzülür. Ama onu da götürüyoruz zaten her gittiğimizde. Bu kez de onsuz gittik değil mi?
Evet, onu
Hem ona güzel şeyler de aldık. Çok büyük bir sürpriz aldık Egemen arkadaşlar. Geldiğinde çok sevinecek kesin. En çok istediği şey. Bir sürü var ama yine aldık. Yine aldık. Hep birlikte göreceğiz ne aldığımız akşam geldiğinde. Alya'cığım nereye geldik? Nere bura?
What?
Alya hasta olduğu için bebek arabasında getirdik onu. Çünkü bebek arabasında çok rahat ediyormuş. Kendisi söyle söyle şimdi abişi bekliyor. Hasta da olsam abişimi almaya gitmek istiyorum dedi değil mi? Bak bana konuş be. Şimdi abiyi bekliyoruz. Oğluşumu yakaladım. Hemen onu bulacağım şimdi.
Neler var?
Egemen.
Anne.
Selam. Gel hadi.
Tişörtümü yırttım yanlışlıkla.
Aa, tişört borçlandık. Tamam, yarın sana bir tane tişört alalım.
Vallahi.
Alalım ya. Nasıl becerdin?
Babaanne şurada. Ya beden de. Babaanne de. Orada. Beden de şey, e, dedi ki sen iki sayfada pas atamazsın dedi. Kavga çıkarttık.
Yine Egemen'i getirirken o kadar yorulduk ki arkadaşlar. Ah, yol uzun olunca böyle yoruluyorsun işte. Sonra Egemen şimdi kesin parkta oynayacağım diyecek. Hadi gel bakalım Egemen. Alya'cığım da orada bekliyor. O birazcık halsiz ama.
Yeter dedi ben.
Egemen'le kırtasiyeye geldik biz ama o benden top istiyor.
Ben de çok.
Sizce almalı mıyım, almamalı mıyım? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sürü de topu var evde.
Anne bir de
Hatta benim ona bugün sürprizim neydi çok merak ediyor.
avuçunu.
Ama onu öğrenirse top da istemeyecek bence.
Avuç. Avuç.
Hayır, almayacağım. Benim sana bir sürprizim var, onu bırak. Bırak onu, çok güzel bir sürprizim var.
Avuçunu. Avuçunu. Avuçunu.
Harika bir sürprizim var. Çok bayılacaksın.
Avuç. Ben de.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir.
Hayır.
Arkadaşlar kanala abone olun. Unutmayın.
Evet Egemen, sen dinliyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumları açmayı da unutmayın. Pardon,
Egemen'e sürprizimiz de toptu arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk ve çok mutlu oldu oğluşum. Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olursanız her gün video gelecek.
Evet. Sakın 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 sakın.